Bu videomuzda Laplace dönüşümüne bir giriş yapacağız. Bir sonraki videoda da Laplace, ters Laplace dönüşümleriyle dersimize yine devam edeceğiz. Laplace dönüşümünde göreceğimiz konuları şöyle bir özet olarak burada sunmaya çalışıyorum. Laplace dönüşümü, Laplace dönüşümünün ifadesini verdikten sonra yakınsaklık bölgesi diye önemli bir kavram var. Tanımlayarak bulmamız gereken bir kavramımız var. Laplace dönüşümü ile ilgili örnekler yapacağız. Laplace dönüşüm çiftlerini türeterek tek tek Laplace dönüşüm çiftleri tablomuzu oluşturacağız. Laplace dönüşümünün özelliklerini verdikten sonra LZD sistemlerin Laplace dönüşümüyle ifadesinden bahsederek konuyu, Laplace konusunu ters Laplace ve uygulamalarıyla bitireceğiz. Öncelikle Laplace, Pierre Simon Laplace dediğimiz bilim adamı, Fransız kökenli, 1749 ile 1827 arasında yaşamış ünlü bir gökbilimci ve matematikçi arkadaşlar. Çok önemli matematiksel ifadelerin bulunmasında emek vermiş ve oldukça etkin dönüşümlere imza atmış ki bu Laplace dönüşümü bunlardan belki de en önemlilerinden bir tanesi. Bir bilim adamı. Öncelikle dönüşüm ifadesinin üzerinde duralım. Dönüşüm ya da transform dediğimiz olay nedir? Bir problemin çözümünü kolaylaştırmak için başka bir şekilde düşünmenin matematiksel bir ifadesidir diye tanımlanabilir. Ya da bulunduğumuz ortamda, bulunduğumuz düzlemde rahat, kolayca yapamadığımız bir işlemi daha kolay çalışılabilecek, daha kolay çözüm elde etmemizi sağlayacak bir düzleme, bir ortama transfer etmek, problemi başka bir ortama transfer etmek, o ortamda rahatlıkla, kolaylıkla işlemleri bitirdikten sonra tekrar problemin tanımlandığı ortama gelmek şeklinde de tanımlanabilir dönüşüm arkadaşlar. Yani rahat olarak çalışamıyorsunuz, bir ortam var ama orada çözülmesi gereken bir problem var. Bunu çözümünün daha kolay olacağı bir ortama, bir düzleme transfer ediyorsunuz, dönüştürüyorsunuz. Sonra da tekrar ne yapmanız gerekiyor? O problemin çözümünü bulunduğu gerçek ortama, düzleme taşımanız gerekiyor. Dolayısıyla her dönüşümün tersi de vardır. Yani dönüşüm vardır, bir de ters dönüşüm olacaktır. Orijinal düzlemde Problemle baş etme imkanımız bakıyoruz ki çok zor, baş edemeyeceğiz. Eğer varsa daha uygun bir düzleme belli bir dönüşüm yapmak suretiyle taşıyoruz problemi. Orada problemi çözdükten sonra tekrar problemin bulunduğu ortama ters dönüşümle tekrar gelmiş oluyoruz. Dönüşüm dediğimiz olay aslında böyle bir araç. Şu ana kadar elektrik elektronik mühendisliğinde birçok dönüşüm kullandınız, duydunuz. Belki de bunların içerisinde en yaygın kullanılanı ya da en çok duyduğunuz Laplace dönüşümü olmuştur. Diğer derslerde devre analizinde ve benzeri bazı mesleki derslerde de Laplace dönüşümüyle ilgili ön bilgiler ya da değişik uygulamaları bir şekilde görmüştür. Bu derste de Laplace dönüşüm kavramlarını verdikten sonra temel işaretlerin Laplace dönüşümlerini, sonra da ters Laplace dönüşümlerini görerek bu konuyu sizlere vermeye çalışacağız. Dediğim gibi başka dönüşümler de var. Fourier dönüşümleri var, Z dönüşümleri var, dalgacık dönüşümleri var. Artık lisanstan sonra lisansüstü çalışmalar yaptığınızda birçok farklı dönüşüm tekniklerinin olduğunu göreceksiniz. Laplace transformu zamandayız ve lineer diferansiyel bir denklem var. Şuraya şöyle bir not yazayım. Sürekli zamanlı sistemlerin matematiksel modeli karşımıza diferansiyel denklemler çıkartır. Bu diferansiyel denklemlerin matematiksel olarak daha kolay bir şekilde çözümü ve işlenmesi neyle yapılıyor? Laplace dönüşümüyle. T düzleminde T domainindeki sürekli zamanlı sistemleri modellediğinizde karşınıza diferansiyel denklemler çıkmakta. Diferansiyel denklemlerin çözümü için de Laplace dönüşümü oldukça avantajlı, oldukça kolaylık sağlayan bir dönüşüm. Dolayısıyla diferansiyel denklemlerle ifade ettiğiniz sürekli zamanlı sistemlerin modellerini zaman düzleminde çözebilirsiniz ama zaman düzleminde bunların çözümü gerçekten zahmetli ve zor. Ama Laplace dönüşümü alırsanız görüyorsunuz ki T domaininde, T düzleminde oldukça uzun ve zahmetli işlemler Laplace ya da kısaca biz buna S düzlemi diyoruz. S düzleminde bunun çok daha kısa, çok daha kolay bir şekilde cebirsel işlemlere indirgendiğini görüyoruz. Tabii ki az önce de ifade ettiğim üzere dönüşüm sonucunda sürekli olarak ne yapmak gerekir? İçinde bulunduğumuz problemin içinde yer aldığı zaman düzlemine ters Laplace kullanmak suretiyle dönmek gerekir. Laplace dönüşüm ifadesi bir xt fonksiyonunun bir xt işaretinin Laplace'ı alındığı zaman elde edilecek bir fonksiyon olacak ve biz Laplace alınmış xt fonksiyonunu artık büyük x s ile gösteriyoruz. S burada kompleks bir değişken. Kompleks bir değişken. Dolayısıyla Laplace ifadesi xt çarpı e üzeri eksi st dt integrali ile bulunacak diyoruz. Laplace ifadesini şu şekilde de düşünebilirsiniz. T domaininden, T düzleminden eğer Laplace alırsanız S düzlemine, yani kompleks düzleme taşımış oluruz diyoruz. Laplace'ı şu şekilde bu sembolle de genelde ifade ederiz. Laplace kullanılmak suretiyle lineer diferansiyel denklemler kompleks düzlemde cebirsel işlemlere indirgenmiş ya da çevrilmiş olur diyoruz. Buna en güzel örnek konvolüsyon işlemi. Şimdi konvolüsyon işlemini gördük. Zaman domaininde gerçekten zahmetli bir işlem idi. Hele impuls cevabı ve verilen xt girişleri çok uzun süreli kompleks işaretler olduğunda bu işlemleri zaman domaininde yapmak gerçekten hem zaman alıcı hem de sıkıntılı ve zor bir işlemdi. Laplace konusunu bitirirken göreceksiniz ki bu konvolüsyon işlemi artık Laplace dönüşümü alınırsa basit cebirsel işlemlere dönüşecek. Bu da oldukça önemli bir avantaj. Yine diferansiyel denklem çözümlerinin T düzleminde çözümü var. Bir de bunların neyi var arkadaşlar? Laplace kullanılarak çözümü var. Burada da büyük bir avantaj sağladığını yine uygulamalarla ilerleyen derslerde göreceğiz diyelim. Kompleks düzlemi hatırlamakta fayda var. Reel eksen, sanal eksen ve buradaki herhangi bir nokta, bu kompleks sayı düzlemi diyoruz buraya. Herhangi bir nokta reel ve sanal eksen bileşenleri kullanılmak suretiyle ifade edilebilir. Mesela bu nokta u eşittir x artı i'y şeklinde ifade edilsin. Dikey eksen sanal olduğu için bunu i ya da j ile ifade edip gösteriyoruz. Burası ise zaten reel eksen. Bu u noktasının mutlak değerini alırsanız arkadaşlar ya da genlik hesabını yaparsanız nasıl yapılacaktır? Burada bir dik üçgenden sıfırdan uzaklığı dediğimiz mutlak değer R ifadesi x'in karesi artı y'nin karesinin kareköküyle modülü bulunuyor. Bu noktasının kompleks eşleniği, kompleks conjugate'i dediğimiz ifadesi nedir? Reel eksen değişmeyecek, sanal eksen işaret değiştirecek. Yani U'nun kompleks eşleniği, şurada işaret gözükmemiş ama bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Eğer U eşittir x artı i y ise U'nun kompleks eşleniği eşittir x eksi i ya da j y şeklinde olacaktır. Bunlar kompleks sayılarla ilgili daha önceki derslerden bildiğiniz şeyler, sadece bir hızlıca tekrar etmemiz gerekti. İmpuls yanıtı, impuls cevabı HT olan bir LZD ya da linear time invariant dediğimiz bir LZD sistemin E üzeri ST girişine olan yanıtının YT eşittir HS çarpı E üzeri ST şeklinde olduğu ifade edilebilir. Yani E üzeri ST şeklindeki fonksiyonlar lineer zamanla değişmeyen sistemlerin öz fonksiyonlarıdır. Yani bu E üzeri ST formunda S kompleks bir değişken olmak üzere kompleks üstelleri tutar, impuls cevabı HT olan bir LZD sisteme uygularsanız sistemin çıkışında E üzeri ST'yi yine görürsünüz. Çünkü bu bir öz fonksiyondur. Girişe uyguladığınızda çıkışta yine kendisini görürsünüz ama yanında getirdiği bir öz değer vardır ki buna eğer HS dersek, büyük harfle H'ı görüyorsunuz yazmışız. Bu HS aslında HT dediğimiz impuls cevabının Laplace'ından başka bir şey değildir. Dediğim gibi S dediğimiz buradaki S değişkeni sigma artı J omega şeklinde bir nedir? Kompleks değişkendir. Bu şekilde ne yaptık? E üzeri ST şeklindeki LZD sistemlerin öz fonksiyonlarını eğer sisteme uygularsak sistemin çıkışında bu fonksiyonlar yine kendisini gösterecek. Yanında getirdiği bir öz değeri olacak. Bu öz değer de bu şekilde aslında HT'nin Laplace'ından başka bir şey değil diyoruz.
Bundan sonra genel olarak bir tanım yapacak olursak bir xt fonksiyonunun Laplace'ı xs, xt'nin e üzeri eksi st ile çarpılıp eksi artı sonsuz aralığında integralinin alınmasıyla bulunuyor. Ki biz buna ne diyeceğiz? Laplace dönüşümü diyeceğiz. Dönüşüm için şöyle bir L harfi kullanılmakta gösterimde ve Laplace dönüşümü eğer xt için alınacaksa bu şekilde ifade edilmekte. Dolayısıyla xt'den xs'e Laplace dönüşümü aldığımızda şu an belli bir süre bu dönüşümlerle ilgileneceğiz. Tabii ki sonra da ne yapabiliriz? Ters Laplace'ını almak suretiyle verilen bir xs ifadesinden ters Laplace yoluyla ne yapacağız? Tekrar t domainine, t düzlemine dönüşüm gerçekleştirebileceğiz diyoruz. Laplace ve sürekli zaman Fourier dönüşümü arasında da bir ilişki var. Eğer ki Laplace dönüşümünü bir daha hatırlayalım. Xt çarpı e üzeri eksi st dt integrali ise s reel ve sanal kısımlardan, yani sigma artı j omega'dan oluşan bir kompleks değişken idi. Eğer s reel kısmı olmayan sadece j omega'dan oluşan bir kompleks değişken ise, yani s yerine j omega koyduğumuzda aslında sürekli zaman Fourier dönüşümünü de ne yapabiliyoruz? Elde edebiliyoruz. Laplace dönüşümü demek ki S dediğimiz reel ve sanal kısmı olan kompleks değişkenler için tanımlanmışken, eğer S sadece sanal kısımdan oluşuyorsa dönüşümümüz aslında Laplace dönüşümü, daha doğrusu Fourier dönüşümüne eşit oluyor diyelim. Yani XS eşittir Fourier dönüşümü ama S eşit J omega olduğunda diyelim. Bir başka ifadeyle eğer anlatacak olursak sigma artı J omega'nın Fourier dönüşümü gördüğünüz gibi xt değil de xt çarpı e üzeri eksi sigma t fonksiyonunun aslında Fourier dönüşümü olmuş olacak. Son cümlede bu söylemiş olduğum şeyin tekrar edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere Laplace dönüşümü karmaşık S düzleminde J omega ekseni üzerinde hesaplandığında sürekli zaman Fourier dönüşümünü veriyor.
Şimdi herhangi bir xt işaretinin Laplace dönüşümünün olabilmesi için xt çarpı e üzeri eksi sigma t işaretinin Fourier dönüşümünün yakınsaması gerektiğini ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Verilen bir xt işareti için Laplace dönüşümünün var olduğu s değerleri kümesine yakınsaklık bölgesi diyeceğiz arkadaşlar. Yani integrali hatırlarsanız neydi arkadaşlar? Laplace dönüşüm ifadesini şuraya bir yazayım. Xs eşittir integral xt çarpı e üzeri eksi st dt integrali ile veriliyordu. Gördüğünüz gibi eksi artı sonsuz aralığında çok geniş bir aralıkta, daha doğrusu bir alan, bir integral hesabı yapacağız. Bu geniş aralıktaki integralin ne olması gerekir arkadaşlar? Ya sonsuza gitmesi söz konusudur ya da sonlu bir değer alması söz konusudur. Sonsuzsa nedir arkadaşlar? Bulamadık. Laplace yok. Laplace dönüşümü yok diyeceğiz. Ama sonluysa, yakınsaksa bu sonlu değerleri almasını sağlayacak yakınsaklık bölgesinin belirtilmesi gerekecek. O zaman burada ne olur? Yakınsaklık bölgesi tanımlanmalıdır. Yakınsaklık bölgesinin tanımlanması, belirtilmesi gerekir. Sonuçta S dediğimiz şey kompleks sayı düzlemindeki tüm noktaları ifade ediyor. Diyeceğiz ki tüm S bölgesi ya da S'in işte şu şu aralıktaki değerlerinde yakınsadığını ifade etmemiz gerekir. Demek ki Laplace dönüşümüyle birlikte belirlememiz gereken bunun dönüşümün yakınsaklık bölgesi dediğimiz bir bölge olacak. Bu da önemli bir nokta belirtelim. Eğer yakınsaklık bölgesi sanal ekseni içeriyorsa işaretin Fourier dönüşümü de vardır. Bazı işaretler için Fourier dönüşümü yakınsamaz iken Laplace dönüşümü yakınsayabilir diyoruz. Bunları birebir örnek dönüşümler yaparken ne yapacağız? Tek tek hesaplayarak dönüşümün yakınsama bölgesiyle ilgili tüm noktaları, tüm kavramları bir şekilde öğrenip kendimize mal edeceğiz arkadaşlar. Evet, örnek yapalım.
Xt eşittir e üzeri eksi at ut işaretinin Laplace dönüşümünü hesaplayınız. İfademiz hazır. Önce Laplace hesabını yapalım. Sonra Fourier dönüşümüne de bakalım. Aslında şu an biz önceliği Laplace'a verelim. Laplace dönüşümünü aldıktan sonra Fourier'de nasıl olduğunu bir kontrol ederiz. XS eşittir eksi sonsuzdan artı sonsuza xt çarpı e üzeri eksi st dt ifadesinde verilen xt fonksiyonunu getirdim. Buraya yerine koydum. E üzeri eksi at çarpı e üzeri eksi st integralini alacağız. Tabanlar aynıysa üstleri topladık. Bir araya getirdik. Yalnız burada bir şey dikkatinizi çekmiştir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza değişen sınırlar şu UT'den dolayı arkadaşlar. Bu UT'den dolayı ne olacaktır? Sıfırdan sonsuza olacaktır. Yani burada UT'yi yazmadım. Çünkü UT1 ne zaman? T sıfırla sonsuz aralığında değişirken. Daralttık. Sıfırdan sonsuza e üzeri eksi s artı at dt haline getirdik. Bunun integralini alırsak 1 bölü s artı a olacaktır. Burada s'yi açmış. S'yi sigma artı j omega şeklinde açtığında aslında e üzeri eksi sigma artı at çarpı e üzeri eksi j omega t şekline getirmiş. Buradaki yaptığı şey şu arkadaşlar. Birinci terimde şuradaki parantez içindeki ifade tamamen reel, ikinci terimdeki üs ise tamamen sanal kısımdan oluşuyor. İntegrali aldığımızda 1 bölü sigma artı a artı j omega olacak. Eğer bunun Fourier'ine bakarsak, Fourier'ini alacak olursak S yerine j omega koyduğumuzda 1 bölü a artı j omega olduğunu görüyoruz. Aradaki fark ne arkadaşlar? Sadece gördüğünüz gibi sigma'nın, yani S değişkenimizdeki bildiğiniz üzere S eşittir sigma artı j omega'ydı. Sigma'nın olmamış olması, yani sigma'nın sıfır olması durumunda sigma'yı sıfır aldığımızda Fourier dönüşümüyle Laplace dönüşümünün birbirine eşit olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi yakınsama bölgesini bulmaya geldi arkadaşlar. Yakınsama bölgesini nasıl bulacağız? Yakınsama bölgesini bulma işini size biraz zaman vereyim. Bir sonraki derste yakınsama bölgesinin türetilmesini de gördükten sonra artık hızlı bir şekilde Laplace dönüşümü konusunu halledip Fourier serileri ve dönüşümüyle bitirmiş olacağız.